Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Klan Lig Savaşları bugün başladı. Yani Mart sezonu. Normalde arkadaşlar Klan Lig Savaşları'nda ben sizlere normalde sezon sonunu komple sunuyordum. Yapılmış saldırıları vesaire sunuyordum ama hiç canlı saldırı atmıyordum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde Klan Lig Savaşları'nda ben Yıldızlar Klanı'na gidiyorum. Kendi köyümde giriyorum. Ama bu sefer dedim ki bir tane klanı, kendi alt klanımdan komple bir klan lig savaşı alayım ve onlardan canlı saldırıları sizlere sunayım. İki klan arasında da arkadaşlar ileride yani sezon sonunda ne yaparız? Madalyaları vesaire dağıtırız. Benim için zor bir hafta bekliyor. Bakalım nasıl bir hafta olacak benim için. Nasıl savaşlar sunacağım, canlı saldırılar vesaire. Çok uzun bir süreç var önümde. İlk defa deneyeceğim. Umarım arkadaşlar şimdiden güzel bir video olur diyorum. Hemen arkadaşlar bakın şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi 7 gün boyunca önümde 7 gün var. Toplam abi bu gördüğünüz tüm bakın Okko, Saraç, Smalzeus, bu gördüğünüz bütün köyler arkadaşlar benim köylerim. Yani adaletsizlik var klan savaşlarında. Genellikle altın 1'deyiz. Adaletsiz abi, rakibe bakar mısın? İlk rakibimize 16 seviye 7 seviyeyiz. 1. Abi şuraya bak. 5 seviye yani 10, köy binası 10'un karşısında bildiğin 11 seviye var. Şimdi aşağı iniyorum. 8 seviyenin karşısında arkadaşlar 10 seviye var. Ya ben nasıl klan savaşı yapacağım? Yani nasıl rakiplere dalacağım da savaşı kazanabileceğiz bilmiyorum. Rakiplerimiz biraz sıkıntılı. Arkadaşlar bakın. Burada rakiplerimiz bu şekilde. Bakalım güzel bir tur olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ben sırf sizlere canlı saldırı sunabilmek için klan lig savaşı aldım arkadaşlar. O yüzden böyle kötü saldırılarım vesaire olursa mazur görün diyorum dostlar. Bu tipte videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz dostlar. Ve bunun gibi de bakalım bugün Klan Lig Savaşı'nın ilk günü, ikinci günü, üçüncü gün tarzında hızlı bir şekilde hemen abi köy binası 13'e baktım. Ben böyle bir ordu hazırladım. Süper minyonlu arkadaşlar. Rakipte köy binası 13 tek var. Hani benim karşımda. Yarası kombinasyonlu. Şimdi bizim bu köyden bu rakibe bir 3 yıldız atmamız lazım. Çünkü rakip de bize 3 yıldız atabilir büyük ihtimal. Şimdi 13. 1. sıraya baktığım zaman dostlar. Şimdi bakalım rakip nasılmış. Cehennem kuleleri bakıyorum, şunlar çoklu mu? Tekli. Gayet iyi. Yani tekli tekli olması benim işime gelir buradan. En azından yarasaları iyi bir şekilde kullanabiliriz. Bir yandan Zebrini nerede kullanabilirim? Şu şekilde şu bölgeden gelsem. Şuradan kraliyete atsam arkadaşlar klan kalesi de var. O da sıkıntı çıkarabilir bize. Ama şöyle bir düşüncem var. Şurayı kırıp içeri girsek buradan kraliçeyle. Şurayı da temizlemiş olsak güzel bir giriş olur diye düşünüyorum. Ben istiyorsanız arkadaşlar hemen şöyle bir bakıyorum orduma. Evet, evet, hazır. Dalıyorum. Dalıyorum arkadaşlar. İlk canlı saldırımızı bu köy binası 13 köyünden atıyorum. Hemen arkadaşlar koruyucumu hava yaptım. Şimdi geldik Zurna'nın dırt dediği yere arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane mini gider abi. Tamam mı? Bir tane mini şuraya gider. Bakalım.
Şimdi rakip biraz güçlü, max bir hesap. Biz de max'a yakınız ama arkadaşlar bakalım buradan 3 yıldız alabileceğiz mi? 3 yıldız alacağımızı sanmıyorum. Ama en azından şöyle bir 2 yıldız da gelir gibi geliyor ya. <clears throat> Şimdi dostlar buradan kralımı salladım. Aynı şekilde bakın şuradan da kraliçemi yolladım. Köşeleri temizleyelim. Şuradan süper minyonlarla gireceğiz. İnşallah herolar bana şans tanır. Duvarı kırar mısınız canlarım? Kırsalar da bir işe yaramaz gibi geliyor. Çünkü kral bayağı bir mallaştı gitti. Bakın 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 herolara bak. Abi heroların var ya bu şekilde eziyet görmesi hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Ben hemen şöyle dalmak istiyorum. Şu şekilde aynı. Çok bodozlama, köşeleri temizlemeden gittik. Olacağı buydu. Hemen şuradan Zeblin'i de yollayayım. Koruyucunun da özelliğini kullanayım dostlar. Öfkeleri kullanmayacağız. Öfkeleri kullanmayacağız. Biraz daha bekleyeceğiz. Çünkü bakın şu Zeblin direkt binanın üzerine oturması lazım. Otur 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 gel bu tarafa. Ya abi ya. Hiç iyi olmadı dostlar. İlk saldırımızda böyle bir rakip karşımıza gelmesi hiç iyi olmadı. Yapacak bir şey yok dostlar. Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğim. Süper minyonları kaybetmeden şuradan hemen yarasalarımı yollamak istiyorum. Şuraya dondur dostlar. Aga adam öyle bir örmüş. Gerçekten örmüş yani ya. Şuraya dondur. Bari süper minyonlar buradan geliyor. Şuradan da hemen abi kraliyeti bırakalım. Şuraya bir dondur. Kralın olduğu yere. Şuraya bir tane daha bırakalım. Hadi oğlum binayı alın. Beni şeye bırakmayın ya. Gözünüzü seveyim. İlk saldırı ya. İlk saldırıda tekte kalmayı hiç istemiyorum ya. Gerçekten arkadaşlar bu rakip bizi zorlayacağını belli etmişti. Bunları da alın abi. Şu rastgele şuraya atayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk saldırımızda böyle bir mal gibi patlama olmazdı. Yani yapacak bir şey yok. İlk klan lig savaşlarında böyle patladıysak bundan sonra ne olur bilmiyorum. Çünkü rakibimiz dişli abi. Bakın. Burada var görüyorsunuz, ikinci rakibimiz var, üçüncü var, dördüncü var vesaire. Şimdi Gece Krallığı köyüme geçeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen şuradan ordumu basıyorum. Tekrardan bastım. Şimdi dostlar ben gidiyorum hemen Gece Krallığı köyüme, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an Gece Krallığı köyüme geldim. Köy binası 12'ye. Şimdi arkadaşlar bu hesap trolldü biliyorsunuz ki. Buradaki askerlerin biraz düşük seviyelerde olduğu için güç iksiri kullanacağım. Rakipleri gördünüz zaten nasıl olduklarını. Yani dişe diş bir rakip değil ama elimden geldiğini yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ilk saldırımda tekte kaldım. Yapacak bir şey yok dostlar, bunu da sizlerden gizleyeceğimden değil. Hemen arkadaşlar şöyle ikinci sıraya bakmak istiyorum. Çünkü 12'ye 12 daha mantıklı gibi geliyor. Şimdi cehennem kulelerine baktığımız zaman arkadaşlar tekli olduğunu görüyorum. Ben yine yarasa kullanacağım. Cehennemler tekli. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ordumuza şöyle baktığım zaman Rakiplerin de kalelerinde elektro çıkıyor. Şimdi güç iksirimizi kullanmamız şart burada. Şimdi cadı saldırısı yapacağız. Tokmak yürüteceğiz arkadaşlar. O yüzden düzenli bir şekilde ilerlemem lazım. O yüzden yani böyle daha stratejik bir hareket yapmam lazım. Bari burayı üçleyelim ya. Gerçekten üçlemem şart burayı. Şap şart. Şimdi arkadaşlar uzak bölgeden girsek olmuyor. Daha demin gördünüz, uzak bölgeden girdik, patladık. Yani o yüzden en mantıklısı abi. Şimdi şöyle bakıyorum. Şu alt bölgeden tokmağı yürütebilir miyiz? Ya da şu üst bölgeden gelsek şurayı kırsalar. Girseler içeri nasıl olur? Buradan dağılacaklar biraz ama orada. Çapraz girsek o da olur. Aslında arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Köyler biraz değişik. Yani ben ordularımı bastım ama yani bu kadar böyle köy çıkacağını sanmıyordum. Rastgele saldıracağımdan dolayı. Hani çok tahmin etmiyordum. Şimdi tokmağı nereden yollayabiliriz buraya? Uzak bölgeden yollasak, şuradan böyle yollasak olurdu. Şuradan da olabilir aslında. Orduyu bizim dağıtmamamız lazım arkadaşlar. O yüzden şuradan geleyim abi ya. Şuradan geleyim. Barbar şurada biraz dağılacaklar ya da şurada da dağılabilirler. Klan kalesinin içi dolu. O da iyi. Güzel. Şimdi şöyle gelelim biz. Uzak bölgeden gireceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü şöyle bir şey var. Yakın bölgelerden girmiş olsak sıkıntı çıkacağını biliyorum. O yüzden dostlar böyle uzak bölgelerden buz golemlerimi sallıyorum. Hemen peşlerine cadılarımı salladım. Şuradan tokmağı yolladım dostlar. Atıcıları tek tek bıraktım. Şuradan kraliçemizi atalım. Kralı sallayalım. Koruyucuyu salladım. Hadi bakayım. Şuraya bir öfke büyüsü gelsin. Hadi tokmak, aç oğlum köşeyi. Aç köşeyi. Gayet güzel. Tokmak güzel bir şekilde köşeyi açtı. Koruyucu gel oğlum. Gel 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 gel. Şurada arkadaşlar koruyucunun özelliğini kullanalım. İyi, orduyu biraz içeri sokabildik arkadaşlar. Şurada da bir öfke büyüsü çakarsak üzerlerine bir şeyler olacak gibi geliyor. Hadi bakayım tokmak, beni yarı yolda bırakma oğlum. Kral vesaire geldi içeriye. Şurayı dondur. Şurayı dondur. Kalemizden atıcı çıktı. Hadi oğlum atıcılar, binayı alın. Beni orada çabasız bırakmayın be kardeşlerim. Gayet güzel. Hemen şu üst bölgeden yarasalarımı salladım. Buradaki büyücü kulesi biraz sıkıntı yaratacak. Oraya hemen donduracağım. Abi şu an iyi. Şu an iyi gidiyoruz. Bakın şuradaki büyücü kulesine mi gidecekler? Buraya mı? Buraya dondurmam lazım. Çok erken bir tane buz büyüsünü kullandık arkadaşlar. O yüzden burada bu şekilde böyle bir sonuç aldık. Kraliçeyi de orada kaybettik. Abi gerçekten köyler benim dişime göre hiçbir şekilde değil. Bunun farkına vardım yani. Çünkü abi ben neredeyse troll hesabım rakip full.
İlk saldırıda böyle bir rakip gelmesi hiç iyi olmadı. Ama dediğim gibi sırf zevkine arkadaşlar Klan Lig Savaşı yapıyorum. Yani en azından sizlere bir hafta boyunca full saldırı sunabilmem için bir yandan da böyle eğlenceli tarzında video olsun diye düşündüm. Ama hiç bu kadarını da tahmin etmiyordum. Yani rakiplerimizin de bu kadar güçlü geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Gördüğünüz gibi uzak bölgeden koridor açtım. Abi şurada biraz tıkandılar. Yarasaları zaten hiçbir şekilde kullanamadım. Şurada mecbur bir tane buz büyüsü kullanmak şartıylaydı. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi %71 ile ikinci saldırımızdan ayrılıyoruz. Yani şu ana kadar 1-3 yıldızı bulamadık. Bulamadık yani. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra zaten bulmanın imkanı yok. Neden diyeceksiniz abi? Şimdi 11 seviye köylerim var. Bir tane Zeus'tan da alacağım. Ona bakacağız. Orada da elektro saldırısı yapacağım. Hızlı bir şekilde dostlar hemen buradan gidiyorum. Ordumu basıyorum dostlar. Hemen arkadaşlar Zeus köyüme geçip orada görüşürüz. Evet sevgili dostlarım, hemen Zeus köyüme geldim. Köy binası 11 köyüme. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım ne yapacağız. Şu an abi 2'de 3 yıldız aldık. Burada tekte kalmasaydık iyiydi. Ama yapacak bir şey yok. Zeus'un karşısı 3 arkadaşlar. Bir 3'e bir bakalım. 3'te neler yapabiliriz? En azından sistemli bir şekilde ilerlersek iyi olur. Şuraya bakıyorum. Cehennem kuleleri tekli. Bu da tekli aynı şekilde. X yerleri havaya bakıyor. Abi burada da yarasa kullanacağımızdan dolayı bu yarasa bizim içimizden geçecek gibi. Şimdi şu köşeden bir elektro sallasak. Şuradan kral kraliçeyi yollasak. Şu orta bölgeden ilerlesek. Kaya balonunu yürütebilir miyiz? Zeblin alsaydık daha mantıklıydı. Ama adam öyle bir yere püskürtücüleri bırakmış ki arkadaşlar sıkıntı çıkabilir. Şimdi şöyle bir dördüncü sıraya bakmak istiyorum. Burada neler olabilir? Püskürtücünün bir tanesi burada, bir tanesi burada. Cehennem kuleleri yine aynı şekilde tekli. İlk sayıların hepsi havaya bakıyor. Burası biraz daha uygun gibi arkadaşlar. Şimdi bakıyorum şu püskürtücüye, buraya bakıyor. Şimdi şu bölgeden girebiliriz. Koridor yapabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki ordunun en azından yönü alsın. Şuradan bir elektro sağlasak, buradan bir elektro daha mantıklı olur. Çünkü bakın abi klan kalesi de burada. Klan kalesini de temizleriz en azından diye düşünüyorum. Çünkü şuradan kral kraliçe yatarım. Klan kalesini temizleriz. Buradan da bir elektro atarız deyip dostlar hemen buraya da bir atış yapmak istiyorum. Gidiyoruz. Çünkü ben normalde bu kadar saldırıyı böyle kafaya takan bir insan değilim arkadaşlar. Rastgele böyle zevkine saldıracağımdan dolayı en azından bakın. Şuradan hemen kralı yolladım. Kraliçemi yolladım. Şuradan bir tane mini bıraktım. Abi rakibin klan kalesi gelirse güzel olacak. Abi adamlar full elektro kullanıyor arkadaş ya. Gerçekten full elektro kullanıyor. Bu iyi bir şey değil. Baksana abi krala tek attı. Bari rakibin elektrosunu alın abi. Ben hemen onunla uğraşana kadar şuradan da hemen elektrolarımı yollayayım. Koruyucumu da yolladım. Kaya balonu da yolladım dostlar. Bakayım gelsinler bakalım içeriye doğru. Şimdi burada ileri az daha ilerlesinler. Koruyucunun özelliğine basacağım. Dostlar şurada bir koridor yapmam lazım onların önüne.
Aynen güzel. Şu an iyi ilerliyorlar. İyi ilerliyorlar. Şurada bir öfke büyüsü daha kullanmam lazım. Tam ana merkezde. Çünkü kayanın olduğu yerde balon çıkacak. Aynen. Tamam. Binayı alın abi. Binayı alın. Beni meşgul bırakmayın. Şuradan da hemen yarasaları yollayacağım. Büyük ihtimal dostlar buradan 3 yıldız gelecek gibi. En azından bakın. Burada şurayı bir kere donduralım. En azından burası biraz daha benim için daha iyi oldu. Çünkü dişe diş köyler olunca arkadaşlar acımıyorum. Ama gördüğünüz gibi böyle gerçekten köyümün üzerine çıktığı zaman böyle çok sıkıntı oluyor. Gayet güzel. Şu an iyi başlamadık. Ama bir tane 3 yıldızı bulduk dostlar. Şunu da şöyle ortaya sallayalım. Şu an 2 tane izleyicimiz var. İnşallah arkadaşlar bu üçlünün sonu da devamı gelir. Oo, Savaş Ligi efsanesiyle ilgili bir ödül tamamlamışız, gayet iyi. Şu an arkadaşlar burada 3 yıldızımızı aldık. Şu an gördüğünüz gibi burayı üçledik. Şu an 6 oldu. En azından dengelemiş olduk. Bakın buranın yıldızını buradan topladık. Şu an iyi. Şimdi arkadaşlar sıra Okko Life. Yani Okko köyümde. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Köy binası 10 köyüme geçiyorum. Orada görüşürüz. Evet dostlarım, hemen geldim köy binası 10 köyüme. Burada da ejder saldırısı yapacağız. Bu şekilde bir kombinasyon yaptım. Kaleme aynı bu şekilde atıcı aldım. Uçan kışla, herolarım var. Yıldırımlar var vesaire. Bakalım bu orduyla arkadaşlar neler yapacağız? Onu merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim kendi karşımda yani 5. sıranın karşısında köy binası 11 olduğu için oraya dalmayacağım. Yani büyük ihtimal bu <clears throat> savaşı kaybedeceğimizden dolayı, yani o yüzden şöyle bir 10'a bakmak istiyorum. 10 seviye köylere en azından bakarsak daha iyi olabilir gibi geliyor. Şimdi cehennem kuleleri birisi çoklu birisi tekli. Şimdi şurayı yıksak abi. Bir dakika şuraya bakıyorum. Şurayı yıkabiliriz. Şurayı da yıksak. Aslında arkadaşlar bu köy bizim için uygun olabilir. Neden diyeceksiniz? En azından yıldırımları iyi bir şekilde kullanırsak iyi bir sonuç alırız gibi geliyor buradan. XL'lere hava. Şimdi şöyle öbür köye de bakmak istiyorum. Bir sonraki köye bakıyorum. Burası da belki olabilir. Burayı da üçleyebiliriz aslında. Şimdi neden? Şurayı yıksak, burayı yıksak. Burada abi çok dağınık. Gerçekten çok dağınık. Uçan kışlayı nerede kullanabiliriz? Burada heroları içeri çünkü sokmam lazım. Ya içeri sokacağız ya da sıkıntı olacak. Çünkü kalelerinde elektro olduğu için arkadaşlar sıkıntı çıkmasın. Yani bu öbürküne bakalım. Bir sonraki köyümüze. Buraya baktım. Burası da biraz daha ideal gibi. Abi adam bütün hava savunmalarını iç içe koymuş. Yani birisi burada püskürtücünün, birisi dışarıda. Bunlar hepsi dışarıda. Şimdi şuraya yıldırım atıp şurayı da alsak en azından daha mantıklı. Evet arkadaşlar biz buraya girelim. Girelim abi. Şimdi sıra geldi 12. sıraya dostlar. Bu köyümüzde buraya neler yapacağız? Ona bakalım. Hemen hızlı bir şekilde şuraya bakın. 1, 2, 3 yıldırım çaktım. Hemen dostlar şuraya deprem büyüsü.
Aa, deprem yetmedi. Aga ne yapacağız? 3 yıldırım da şuraya çaktım. Bari şuraya atalım. Şu hava savunmasını indirelim. Çünkü 2 seviye deprem yetmedi. Keşke bunu 3 seviye deprem alabilseydik. En azından şuradaki hava savunmasını indirmiş olurduk. Şimdi rakibin klan kalesi var abi. Kraliçeyi indiremedik. Şimdi çok güzel. Hızlı bir şekilde şuradan abi hemen uçan kışlamı, kralımı, kraliçemi atıyorum. Şimdi gelin bakalım biraz. Biraz ilerlesinler. Şu bölgeden içeri gireceğiz. Ya da şu koridordan girebiliriz. Çünkü püskürtücüler burada kaldığı için arkadaşlar. Şimdi gayet iyi. Uçan kışla çıktık. Hemen şuradaki duvarları kıralım. Atıcılar da çıktı. Kaleyi temizleyemedik. Kaleyi temizleyemedik. Çünkü kale çok uzakta kaldığı için kralın da özelliğini kullandık dostlar. Hemen şuradan bir ejder sallıyorum. Ejderleri şu bölgeden şöyle yolluyorum. Aynı şekilde balonlarımı da yolladım. Buradan tazımı yolladım. Tazı direkt oraya gitsin, iyi olur. Şuraya bir öfke büyüsü çakıyorum. Gayet iyi. Şimdi en azından kraliçeyle elektroyu alırız. Şurada da hemen kraliçenin özelliğini kullanayım. Rakip elektroyu al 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 al. Dondur. Ya çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Bunu da şuraya at. Şuraya dondurayım abi. Rakip elektroyu en azından alırlarsa iyi olacak. Ya abi gerçekten hiç iyi olmadı ya. Deprem büyüsünü hesap edemedim. Edemediğimden dolayı hiç iyi olmadı. Elektroyu da zaten şurada alabilselerdi biraz daha iyi olabilirdi. Buradan da böyle hiç istediğimiz gibi ayrılamadık. Uçan şunları da şu köşelere bırakalım. İki ejderimiz kaldı. Yine %70'in üzerinde arkadaşlar. Olsun, 2 yıldız aldık. Sağlık olsun. Ama bakın ben şunu merak ediyorum. Bundan sonraki yani günde, yani ikinci gündeki rakibimiz nasıl olacak? Onu merak ediyorum. Abicim ben altın ligindeyim ya. Böyle köyleri gerçekten yani bari dişe diş kana kan bir köy verin de en azından abi güzel kapışalım ya. Benim anlamadığım bu abi. %74 dostlar. %75'e bekleyelim mi şurayı? Bakalım. En azından yüzdeye kovalayalım bari. %75. Tamam dostlar. Buradan da bu şekilde ayrıldık. Şimdi sıra geldi hangi köyümüze? Çok merak ediyorum hangi köyüme girip de dalabilirim. Çünkü dişe diş bir köy olmadığı için Saraç köyüme girebilirim arkadaşlar. Hemen gidelim. Bir sonraki köy binası 10 köyüme, orada görüşürüz. Evet dostlarım, şu an köy binası 10 köyüme geldim. Saraç köyüme. Şimdi arkadaşlar burada da bu tarzda bir ordu yaptım. Burada da bir düşük Pekka'nın bir seviyesi var. Normalde 6 olması lazım zaten laboratuvarda. Arkadaşlar Pekka'mı 6'ya da yolluyorum. Şimdi arkadaşlar yavaştan gidelim haritamıza. Bakalım bu köye uygun ne köy varmış. Şimdi abi bu köye bakalım, ona bakalım. Atıcılara uygun, yarasalara vesaire, cadılara. Şimdi bunlar çoklu. Burası yemez gibi geliyor. Çünkü klan kalesine bakıyorum burada.
Şöyle üst bölgeden gelsek. Şurası tekli zaten. Burası çoklu. Şöyle içeri girip koridor alsak mantıklı olabilir. Ama ordu dağılır mı diye düşünüyorum. Dağılmazsa iyi olur. Şöyle bakalım. Bir 11'e bakalım dostlar. 11 biraz daha uygun çünkü bakın cehennem tekli. Tekli gayet iyi. Burası olabilir dostlar. Ama buraya nasıl gireriz? Şimdi şu şekilde şöyle şuradan koridor yapsak ya da şuradan koridor yapsak olabilir. Şimdi arkadaşlar biz hiç beklemeden şimdi saldırı demek istiyorum. Şimdi burada neler olacak? Çok güzel bir soru. Tokmağımız var. Bir tane büyücü şuraya sallamak istiyorum. Bir tane büyücü şuraya sallamak istiyorum. Çünkü ordu dağılırsa hiç iyi olmaz. Şuraya bir dal kavuk salladım. Bir tane de okçu attım. Şimdi arkadaşlar o büyücü orayı temizler mi? Temizledi. Gayet güzel. Aynen. Orayı da temizle. Bir tane daha vur. Tamam dostlar, artık pekkalarımı yolladım. Tokmağımı salladım. Şuradan cadılarımı aynı şekilde. Ordumu artık bodozlama bir şekilde dostlar içeri soktum. Burada bir öfke büyüsü koymam lazım. Şu an klan kalesi geliyor. Gel abi. Gel abi. Gel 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 gel. Klan kalesini dondur. Şurada bir şifa büyüsü bas. Çünkü klan kalesi biraz sıkıntı abi. Her zaman sıkıntıdır. Şimdi ordunun yönüne göre ilerleyeceğiz. Dostlar şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir zıplama büyüsü. En azından oraya kadar gelin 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 gelin. Şurada abi bir şifa daha kullanmam lazım. Çünkü atıcılar bayağı bir sıkıntı oldu. En azından bu da burası biraz daha iyi gibi. Şu an arkadaşlar değil mi? İyi gibi gidiyoruz. Şu an sanki biraz daha iyi. Kraliçenin özelliğini bekletebilirim. Biraz daha bekleteceğim. Direkt cehennem kulesinde kullanabiliriz. Artık kullanmam lazım. Şart. Şart abi. Şu an iyi dostlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Şom ağzımı açmazsam buradan 3 gelebilir gibi geliyor. Bakıyorum şöyle. Burada sıkıntı yaratacak. Şu an büyümüzü kullanmayacağım. Biraz bekleyeceğim. Kral var çünkü abi. Yukarıdan şuraya da bir okçumu sallayayım. Çünkü kral oraya gelene kadar iyi olur. Bir kırıcımız olsaydı iyi olurdu ya. Bakın abi bir tane cadı şurada can çekişiyor. Şuraya mı dondursam? Cadıların gidişatına bağlı. Şuraya abi dondur. Hadi bakayım cadılar, oradaki topu alın. O topu alın. Aynen. Topu da aldık. Gayet güzel. Hadi bakayım cadılar. Şuradaki okçu kulesini de alırlarsa 3 gelecek abi. 3 gelecek gibi hissediyorum. Ama kralın özelliğini hala saklıyorum arkadaşlar. Bakın saklıyorum. Artık yani buraya da bir 3 yıldız atmamız şart yani.
Öbür köylerimde gerçekten şanssızdım. Hiç anlamadım. İlk saldırım zaten tekte kaldım. İkinci saldırımda yani %70'in üzerine aldım. O da olmadı. Yani ne bileyim arkadaşlar, şanssızlık hiçbir türlü peşimizi bırakmıyor. Bunun farkındayım. Bir de rakiplerimiz gerçekten çok zor. Yani dişimize göre bir rakip yok. Normalde köy binası 7'de saldırı yapacaktım. Karşısında köy binası 10 vermiş. Ya bu adalet mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da temiz bir 3 yıldız aldık. Artık sıra geldi öbür köyümüze. <clears throat> Şimdi dostlar bizim rakip bana dalıyor. Bak şu an bir yıldız almış. Hemen oraya bakalım neler yapıyor, görelim. İnşallah o da tekte kalır ya. Adam fena girmiş dostlar bakın. <clears throat> Gerçekten bakın koridor açmış. Bu adam beni üçleyecek gibi geliyor. İnşallah da üçler ya. Ne bileyim ya. Rakip zaten zor abi. Bu adam bize her türlü alır. Şimdi dostlar şöyle bakıyorum. Saraç köyümüzü bitti. Şimdi Zara Zora köyümüze gideceğiz. Köy binası 9'a dostlar. Hemen o köye geçin dostlar. Orada görüşürüz. Evet dostlar şu an köy binası 9 hesabımıza geldi. Burada da tazı balon saldırısı yapacağım. 8 tane yıldırım var abi. 2 tane hız büyüsü var. Yıldırımlar beni şaşırtmazsa iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Kalemize de elektro aldık. Rakip abi işler acısı. Gerçekten işler acısı bir rakibimiz var. Bizim var ya içimizden geçecek ya. Abi şu an bakıyorum Zara Zora nerede abi? 9. sıradaki adamın karşısına köy binası 11 vermek nedir be SC? Şimdi arkadaşlar yıldırımlarla bizim hava savunmalarını vesaire indirmemiz lazım şapşart. Şimdi şuraya bakıyorum. Burayı indirebiliriz. Burayı da indirebiliriz. Çok güzel bir şekilde atarsak dostlar çok güzel olur. O zaman da güzel sonuç verebilir. Klan Kalesi burada. Klan Kalesi'ni oradan çıkarırız. En azından herolarla Klan Kalesi'ni temizlerim diye düşünüyorum. Bir yandan bakın. Şimdi hiç aslında şuradan aslında kral kraliçe dışarıda. Klan Kalesi burada. Şimdi bir dakika. Şöyle bir bakıyorum. Tekrardan orduma dostlar. Şimdi ordumda bu şekilde elektromuz var. Elektro ile heroları almış olsak ya da rakibin direkt klan kalesini almış olsak olabilir. Orası mantıklı. Yani o zaman o köye gidelim bir dostlar. Bir 13 müydü? Büyük ihtimal 13'tü yani. Şimdi 13'e bakıyorum. Şuraya 4 tane yıldırımla alabilirim. Burayı da alabiliriz. Ondan sonra dostlar neresi kalıyor? 2 hava savunması kalıyor. Şu üst bölgeden girebilirim ama klan kalesi var. Klan kalesini temizlemem için şuradan herolarla gelmem lazım. Ama şurada da kral kraliçe var. Onlar biraz tazıların içinden geçecek gibi bir tahminim var ama inşallah tahmin ettiğim olmaz dostlar deyip giriyorum. Köy binası 9'da 10'a giriyorum abi. Böyle bir bassızlık olmaz. Dostlar şuraya şöyle 1, 2, 3, 4. Cehennemi yıkamadık. Gayet kötü oldu. Şimdi şuraya da 4 tane salladık mı? Cehennemleri yıkamadık. Tamam, 2 hava savunmasını yıktık dostlar. Şimdi şöyle bir sinsi yollayalım bakalım klan kalesine ne çıkacak? Elektro. Gel bakayım canım benim. Şunu şuraya çağıralım.
Bunları köşelere bırakalım. Bunu da bir tane buraya atalım. Şimdi elektro ile arkadaşlar bakın şurayı temizleyeceğiz. Şimdi püskürtücülerimiz vesaire olmadığı için çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şu an elektromuz geliyor. Şuraya kralımı attım. Kraliçemi salladım. Gel abi. Oho, direkt kraliçeye vurdu. Şu an biraz bekliyorum. Kralın özelliğini kullandım. Çünkü rakip kraliçe var. Burada da kullandık. Rakip kraliçe gel. Rakip kraliçe gel. Gel canını yediğim gel. Oo, rakip kraliçeyi alamadılar. Gayet kötü oldu. Çok kötü oldu abi. Şimdi dostlar nasıl yapalım? Şuradan şöyle balonlarımı yolladım. Şuradan birer tane tazı yolladım. Şuraya bir hız büyüsü. Buraya da bir hız büyüsü attım. Şimdi şuradan da elektromu yollayacağım. Kırıcılar elimde kaldı. Buradaki rakip kraliçeyi alabilselerdi iyi olacaktı ama rakip kraliçe gördüğünüz gibi hiç iyi olmadı. Balonlar vesaire en azından kraliçe abi yapma. Elektro al şunu. Elektro al. Gözünü seveyim, elektro al şunu. Çok iyisin. Çok iyi. En azından bir 3 gelecek ya. Hadi be oğlum, fazla bir şey kalmadı. 2'yi getiren 2'yi de getirir abi. Elektro hadi. Yaparsan sen yaparsın. Biraz geç attık elektroyu arkadaşlar. Biraz geç atmasaydık belki olabilirdi. Anlam. Aga. İşimiz yavrulara mı kaldı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yavruları da yedi bitirdi. Bu yavrular da ooo. İmkanı yok arkadaşlar. Bir dakika içinde bu yavrular buraya alabilir mi? Alabilir diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakın köyde hiçbir şey kalmadı. Bir tane savunma olarak bir okçu kulesi, iki tane büyücü kulesi var. Ya dedim ki bak rakip kraliçeyi şurada alırsak abi 3 gelir. Ama rakip kraliçeyi alamadık. Alın size 3. Bari rakip kralı alın be. Biraz daha iyi bir şekilde yüzdeyi temizleyelim. Abi yavrular da ne kadar iyiler. Bak binayı aldılar. Hiç tahmin etmediğim gibi hareketler var. Şu rakip kralı da al. Hı, aferin. %80'i buradan zorlayacağız gibi geliyor. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. İlk gün böyle olur. Kesin olur ama ikinci günkü rakiplerim böyle biraz dişe diş istiyorum ya. Köy binası 8 abi, karşıya 8 gelsin ki en azından güzel bir şeyler yapalım dostlar. Şu an %78 dedik. %79, 79, 80, 81 dedik, bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da %82 ile arkadaşlar ayrıldık. 4 tane savunması kaldı ama olacağı buymuş. Dediğim gibi yani kraliçeyi almış olsaydık 3 gelecekti. Hani burada benim bir hatam var. Olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bakıyorum şöyle köylerime. Rosi'den de dalabilirim. Burak'tan da dalabilirim. Ayşe Hatun'dan da alabilirim. Ya hepsinden de alabilirim. Köy binası 7 hesabım var arkadaşlar. Yaman hesabı. Onunla şu 15'e bakmak istiyorum ya. Köy binası 10 ama ay. Aga biz dalarsak buradan anca tek yıldız alırız. Dostlar yani sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Şu ana kadar bakın. 1, 2, 3.
4, 5, 6 tane saldırı attım arkadaşlar. Tek başıma 13 yıldız aldım. Geri kalan köylerimden de dalmak isterim ama videonun uzun olacağından dolayı, sizlerin sıkılabileceğinizden dolayı yani ilk günü böyle kısa tutmak istiyorum. İlk gün böyle oldu. Umarım arkadaşlar ikinci gün, bakın ikinci günü, üçüncü gün vesaire ki rakiplerimiz gerçekten iyi olur ki en azından sizlere gerçekten güzel savaşlar sunarım. Gördüğünüz gibi bazen şanssızlık oluyor, talihsizlik oluyor. Oluyor ama bazen de bakın 3 yıldızları da böyle bulabiliyoruz. Her zaman 3 diyeceğimiz diye bir şey yok. 2 yıldız alabiliriz, tekli de kalabiliriz, patlayabiliriz. Olabilir. Evet dostlar, bugün gördüğünüz gibi Klan Lig Savaşları'nın ilk günü sizlerle paylaştım. Canlı saldırılarla paylaştım. Normalde her zaman olduğu gibi her hafta sonu lig bitiminde sizlere paylaşım yapıyordum. Madalyaları dağıtıyordum, bitiriyordum. Ama artık böyle değil. Haftanın 7 günü fix full savaş canlılar olacak dostlar. Kesinlikle arkadaşlar kanalımızdan ayrılmayın. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyin. Bu videoda güzel bir şekilde like atın dostlar. Bir de kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.